Merhaba çocuklar. Bugün biyoloji dersi işleyeceğiz. onuncu sınıflarda biyolojiden birinci ünitede hücre bölünme çeşitlerini göreceğiz. Fakat hücre çeşitli bölünmelerine geçmeden önce hücreden bahsetmek istiyorum. Dolayısıyla on birinci ve on ikinci sınıflarda bu konudan yararlanmasını istiyorum. Büyük ihtimalle de üniversite adına bazı soruların çıkabileceğine inanıyorum. Evet, hücre konumuz. Hücre biliyorsunuz canlıların en küçük yapı taşı. Yani bitkilerde, hayvanlarda bir hücreli yapıya sahip olan amip, öglena gibi canlılarda hücre hayatsal olayların geçtiği canlının en küçük yapı taşı. Biliyorsunuz hücreler bir araya gelir, dokuları. Dokular e, malumunuz organlar. Organlar da bir araya gelerek sistemler oluşturur ve sistemler sonucunda da organizma e, bütün işlevleriyle oluşmuş olacaktır. Dolayısıyla bunların en küçük birimi, yani sistemlerin dahi en küçük birimi hücre olduğu için bütün hayatsal olaylar burada geçmektedir. Nedir hayatsal olaylardan? Örnek verelim mesela sindirim bunlardan bir tanesi, solunum, boşaltım gibi işlemler hücre içi faaliyetler sonucunda söz konusu olmaktadır. Size e, hücreyi on yedinci yüzyılda mikroskopun bulunmasıyla Robert Hooke şişe mantarları üzerindeki çalışmalar esnasında bazı boş odacıklar gördü. Bunlara hücre adını verdi.
on yedinci yüzyılda tabii ki mikroskopun gelişim biçimi ilkeldi. Dolayısıyla ancak boş odacık halinde gördü. Daha sonraki yıllarda teknolojinin ve ilmin gelişmesiyle bu boş odaların içerisinin aslında dolu olduğu, birçok yapının olduğu gözlendi. Bu yapıları günümüzde artık ışık elektrik e, mikroskoplarıyla e, çok büyüterek e, her e, bölümünü tek tek incelemekteler ve bize daha net bilgiler vermeye çalışmaktalardır. Tabii ki e, hücre tamamen e, günümüzde aydınlatılmış mıdır? Hayır. E, mesela örneğin e, ben şey e, kısa bir e, üzerinde durmaya çalışayım. Biliyorsunuz ilimde şüphe çok önemli. Yani e, internette izlediklerinizde, bilim adamların bazı anlattıklarında ve günümüzde net bir şekilde ortaya e, çıkmayan, teori olarak ortada olan her şeyden şüphe etmek zorundayız. Bilimin gayesi de budur zaten. Şüpheli bakılacak her şeye. E, çünkü yüzde yüz insan vücudu e, çözülmüş olsaydı bugün mesela hastanelerde e, verilen iş, ilaçlar tahmini verilmezdi. Net bir şekilde belirlenir ve ona e, karşı tedavi edebilecek ilaç net bir şekilde yazılırdı. Ama ne yapıyor doktor? İlacı yazıyor. Bir hafta sonra gel, o konuyla alakalı e, gelişmeleri, o hastalıkla alakalı gelişmeleri gözlemleyelim. Tekrar e, bakalım ve ona göre hareket edelim diyor. Siz bir hafta içerisinde geçmezse ikinci bir ilaç söz konusu olabiliyor. Şimdi tabii ki hele bu e, korona döneminde ilmin arkadaşlar ne kadar e, büyük olduğunu, ne kadar etkili olduğunu gözledik. Ve mübarek Hazreti Ali ne demişler? İlim Çin'de de olsa gidin alın. E, Atatürk de bu konuda hayatta en hakiki mürşit ilim diyerek ilmi, ilme parmaklarını basmışlardır. Çok önemli olduğunu ifade eden iki büyük şahsiyetin sözleri. Şimdi tabii ki <clears throat> biz e, Bundan sonra hücrenin önce ben size bir şeklini e, gerekirse çizmeye çalışacağım. Daha sonra onların üzerinde yapılarla alakalı bilgi vereceğim. Evet, basit bir hücre şekli. Bu bir hayvan hücresi. Hayvan hücresinin en dışında hücre zarı var. Hücre zarı. Ortaya yakın bir bölgede çekirdeğimiz var. Tabii ki bunların içlerini dolduracağız. Çekirdek ile hücre arasında kalan şu bölüme, şu boşlukta bölüme sitoplazma diyoruz. Yani şurası tamamen çekirdekle hücre zarı arasındaki bölüm tamamen sitoplazma diye adlandırdığımız bölge. Şimdi size bunlardan tek tek hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek hakkında bilgiler vermeye çalışalım. Hücre zarı canlı bir yapıya sahip olup esnektir. Eğer sert bir yapıya sahip olsaydı, esnemesi söz konusu olmasaydı yırtılmaları birbirlerini sıkıştırınca hücreler arası sıkışma söz konusu olduğunda yırtılmaları söz konusu olacaktı. Dolayısıyla esneklik. Mesela e, basıyorsunuz buraya, bakın içe doğru hareket ettikten sonra geriye geldi. Bu hücre zarının esnekliğinden kaynaklanmaktadır. Hücre zarı aynı zamanda seçici geçirgendir. Nedir seçici geçirgen? Her maddeyi kendi içerisine almaz. Ee, onu da üzerlerinde şu şekilde aşağı yukarı e, birçok yerinde söz konusudur. Porlar vardır. Bu porlar yani delikler kanalıyla ince dediğimiz yani kılcal damarlar dediğimiz damarlar kanalıyla gelen besin içeriye alınır. Daha sonra içeride işlemler gördükten sonra tekrar e, diğer por yardımıyla dışarıya yine kanal, e, kılcal damar kanalıyla dışarıya e, atılır.
Evet, bundan başka hücreyi korur. Demek ki hücrenin sitoplazma ve sitoplazma içerisindekileri, çekirdeği ne yapıyor? Koruyor. Hücrenin dağılmasını önler. Yani bu içerideki yapıların dışarıya akmasını önlüyor. Yapısında protein en fazla, daha sonra yağ ve karbonhidrat vardır. Hücre zarında neler varmış? Protein fazla, daha sonra yağ ve az miktarda da karbonhidrat moleküllerinden yapılmıştır. Hücre zarı akıcı bir mo- mozaik modeli olarak da adlandırılır. Akıcı mozaik. Evet. Bu isim de hücre zarına verilebiliyor. Akıcı mozaik diye. Bu az önce ifade ettiğimiz karbonhidrat, protein ve yağların burada birbirlerine bağlanmaları sonucunda bazı yapılar söz konusu olur. Örneğin karbon, karbonhidratlar ile ya, proteinler birbirlerine bağlandığında glikoprotein yapıları oluşturur. Demek ki karbonhidrat artı protein bu yapı bu yapıya ne diyormuşuz çocuklar? Glikoprotein. Evet, üniversitede e, sorulabilecek sorulardan bazıları. Yine karbonhidratlar yağlarla bir bağlantı oluşturursa bu bağlantı sonucunda da glikolipid denilen bir yapı ortaya çıkıyor. Evet, unutmuyoruz. Karbonhidrat protein, glikoproteini, karbonhidrat yağı ise glikolipidi evet oluşturuyor. Neden bunları söyledik? Tekrar bu sayfaya döneceğiz.
Glikoprotein ve glikolipid. Biliyorsunuz lipid yağ demektir. Protein zaten. E, glikoz, glikoz, karbonhidrat. Glikoprotein, karbonhidrat protein, karbonhidrat, bu da yağ biliyorsunuz. Lipide yağ diyoruz. Evet. Bu ikisi hücreye özgürlük, önemli bir ifade, özgürlük kazandırır. Bu şu demektir çocuklar, özgür, özgürlük. Emirleri algılar ve gerekeni yapar. Ya, bu emirlere göre gerekeni yapar. Yani şöyle diyelim, beyin emir verir. Mesela hipofiz bezine. Hipofiz bezi çıkardığı hormonla emir alması gereken bölgeye hormonu gönderip emri verir ve e, o bölgede bunun karşılığında gerekeni yapar. Bunun haricinde diğer hücrelerle haberleşmeyi sağlar. Bu hadiseyle emir algılaması ve gerekeni yapması olayları e, içerisinde diğer hücrelerle haberleşmeyi sağlama e, da da yine işte sinirlerin e, birbirleriyle etkileşimleri, e, sinirlerin mesela siz toplu iğneyi batırdığınızda anında beyne iletilmesi ve acı e, ile elinizi e, çekmeniz gibi haberleşmeler bunun bu e, glikoprotein ve glikolipidler tarafından sağlanır.
Hücrelerin birbirlerini hücrelerin birbirlerinin tanıma tanımasını sağlar. Evet. Farklı e, hücreler, yani doku, farklı dokuların farklı hücreleri olacak. Yan yana geldikleri zaman birbirleri olan irtibatlarını kurmak için bu e, hücrelerdeki glikoprotein ve glikolipidler e, birbirlerinin tanımasını sağlıyor. Beraber neler yapacaklarsa karar verme e, aşamasında e, veya ilerisinde gerekeni yapıyorlar. Evet. Hücre zarı bütün bitkilerde, hayvanlarda mevcut. Yalnız bitkilerde selülozdan yapılı hücre zarından, hücre zarının dışında hücre çeperi vardır. Çeperi veya duvarı diyoruz. Hücre duvarı tam geçirgendir. Yani hücre zarı gibi seçici geçirgenlik yoktur. Onların üzerindeki gözenekler daha büyüktür ve onun için de tam geçirgenlik özelliğine sahiptir. Cansızdır. Hücreye dayanıklılık, dayanıklılık verir. Daya, dayanıklılık verir.
Buradaki deliklere hücre zarında por diyorduk. Geçit adı verilir. Tam geçirgenlik olduğu için buradaki deliklere bu isim verilmektedir. Şimdi hücrenin sayısına göre çeşitliliğine bakalım. İkiye ayırıyoruz. Tek hücreliler, çok hücreliler. Tek hücrelerde bakteriler, bakterileri görüyoruz. Bunlar kesin tek hücreli. Bunlar yıldız koyayım. Kesin tek hücreli. Bunun haricinde arkeler var. Bunlar da kesin tek hücreli. Bunun haricinde bazı mantarlar, bazı protitler tek hücreli kısmında değerlendirilebilir. Evet, bazı mantarların, bazı protitlerin tek hücreli olduğu gözlenmiştir. Çok hücrelere bakıyoruz. Kesin olanlar bitkiler, hayvanlar. Yıldız koyalım. Yine burada şapkalı mantarları gözlüyoruz. Bunlar çok hücreliler. Evet. Bir diğeri de yine yine bazı protistler. Evet, protistler. Şimdi sayılarına göre hücre çeşitlerine bakalım.
Evet. Daha netleştirme adına e, e, görelim bunu. E, tek hücreliler ve çok hücreliler demiştik. Şimdi burada e, ortak olanları yazalım. Bazı mantarlar. Evet, bazı mantarlar. Yazılılarda çıkacağı için ortak. Yani bunlar hem tek hem çok hücreli. Bazı mantarlar. Evet. Ortak. Bazı protistler. Evet, bu da ortak. Fakat az önce ifade ettiğimiz gibi e, tek hücrelerde bakteriler ve arkeler, çok hücrelerde bitkiler ve hayvanlar kesinlikle e, farklı. Onlar da bakteriler, arkeler kesinlikle tek hücreli ve çok hücrelilerde bitkiler ve hayvanlar. Evet, bu sayılarına göre hücre çeşitlerinden de e, belirgin olsun, yazılılarda sorulabilir diye tekrar bir gözden geçirdik. Şimdi yapılarına göre hücre çeşitlerine bakalım. Evet, yapılarına göre Hücre çeşitleri. Evet, burada çocuklar dersimi sonlandırıyorum. Bundan sonra e, ki dersimizde buradan başlayıp yine hücre ile alakalı gerekli bilgileri vermeye çalışacağım. Sevgiyle hoşça kalın.